Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mor salkımdan bir şerbet yapacağız. Bir de mor salkım buzları yapacağız. Gördüğünüz gibi mor salkımlar bizim bahçemizde yetişiyor aslında. Şimdi bunları eşim sağ olsun bir makas yardımıyla toplayacak. Gördüğünüz gibi. Bunların kokusu muhteşem. Gerçekten muhteşem. Hele hele kaynatıldıktan sonra çok güzel olduğu söyleniyor. Henüz denemedim. Denemeyi çok istiyorum. Ben de ilk defa deneyeceğim sizlerle birlikte. Şu anda. Evet, bahçemizdeki bütün mor salkımları da böylece toplamış olduk. Bunları şöyle gösterelim de. Gerçekten o kadar güzel görünüyor ki inanamazsınız. Hele hele kokusunu duysanız şu anda muhteşem. Evet.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün gündüz bahçeden topladığımız mor salkımlar şu anda görmüş olduğunuz gibi kabın içerisinde. O kadar güzel kokuyor ki ev, inanamazsınız. Ee, gerçekten bütün evi sardı mor salkımın kokusu. Yalnız üstünde yaklaştığım zaman belki görebilirsiniz. Üstünde minik minik böcekler var. Ne yazık ki sonuçta bahçeden topladık. O, o böcekleri temizleyebilmek adına öncelikle güzelce bir yıkayacağız. Yıkadıktan sonra tekrar görüşmek üzere.
Evet, burada hazırladığımız e, şerbet için e, yıkamış olduğumuz ve suya koymuş olduğumuz, bekleteceğimiz mor salkımlar var. Bir de buzluk kabımızın içine bu şekilde mor salkım taneleri, yapraklarını koyduk. Üstünü suyla kapatıp e, bu şekilde difrize atacağız. Donduktan sonra e, yapmış olduğumuz şerbetin içine, hatta normal içme suyumuzun içine de birer buz kübü at, atarak hem suyumuzun hem şerbetimizin de hem daha güzel görünmesini hem de daha lezzetli olmasını da sağlamış olacağız.
Evet, gördüğünüz gibi mor salkımlarımız bayağı bir e, artık suya şeyini bıraktı, aromasını. Şimdi e, süzgecin içine bir tülbent koyarak tülbentin üstüne döküp bunu süzeceğim. E, daha sonra da kavanozlara koyarak saklayacağım.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Evet, yapmış olduğumuz mor salkımın şerbetini ben döktüm. Çünkü hiç beceremedim. Yani bilmiyorum, belki ben yanlış yaptım, belki beceremedim. Hiçbir fikrim yok ama hiç güzel olmadı. <laughs> Bu yüzden sizlere gösteremeyeceğim çünkü döktüm. Ee, ama buzlarımızı şöyle gösterebiliriz. Ee, evet, dolaptan çıkarttım. Bu şekilde bazıları suyun üzerine çıkmış çünkü suyun e, kaldırma kuvvetiyle e, çiçekler üste doğru çıkmış. O yüzden üstte görebilirsiniz. Bunları biraz yaklaşabilirsin istersen.
Ee, şimdi çıkartacağız. Mesela bak dışarıda durandan bir tanesini aldım. Bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi bardağımıza koyacağız. Hala bu arada kokuyorlar. İnanmazsınız ama hala kokuyorlar. Şimdi bunları boşaltıp bardağımıza suyumuzu doldurup e, bu şekliyle deneyeceğiz bir de içmeyi. Bakalım Emre'cim beğenecek misin? Daha dur, buzda koyacağım. Kahvenin yanında da servis edebilirsiniz. Bu şekilde suyunuzu atarak da tüketebilirsiniz. Yani insanlar yapıyor, bilmiyorum. <laughs> Şimdi size şöyle göstereyim. Aslında bunu dolapta yapsam daha iyi olurdu. Niye bunu burada yapıyorum diye soracak olursanız sadece siz görün diye boşu boşuna uğraşıyorum. Yani düşünün benim için ne kadar önemlisiniz. Bu şekilde tabii bunlar e, bütün hale gelmiş. Ellerim temiz, merak etmeyin. Zaten biz tüketeceğiz. Bu nedenle şöyle bir iki tane buzu görebilirsiniz. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Şöyle suyumuzun içine bir de sıçratmasaydım. Bu şekilde koyarak tüketebiliriz. E, bu şekilde buzluk kabında bırakmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bilmiyorum, benim de hoşuma gitmediği için belki bana öyle geliyordur ama buz dolabı açıldıkça onun böyle bir buz kokusu eriyip tekrar mı donduğu için e, yoksa buzluktaki diğer ürünlerin kokusu mu sindiği için e, uzun süre bekletecekseniz bu şekilde bekletmemenizi bir buzdolabı poşeti ya da e, ağzı kapanabilir bir poşete koymanızı tavsiye ederim. Bu şekliyle daha uzun süre hem tadını hem kokusunu koruyacaktır diye düşünüyorum. Merhaba Emre Bey, nasılsınız?
Değil.
Niçin?
Bilmiyorum.
Şimdi e, sizin ilk lezzetine sizin bakmanızı bekliyorum. Lütfen buyurun. Bakalım beğenecek misiniz?
Evet.
Hiç farkını anlayabiliyor musun?
Evet. Koku ve tat. Tat olmasa da koku çok var.
Var mı? Şöyle gösterelim. Suyumuzu da içtik. Gerçekten şerefine. Şöyle. Kokusu da tadı da gerçekten mor salkım geliyor direkt. <laughs> Gerçekten güzel oldu. Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bye.